Merhaba arkadaşlar, ben Demir Maske. Bugün Pocket Ants oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Oyuna kurbağa falan eklenmiş gibi yirmi dörde geçtiğimiz için. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Demir Maske bir. Koloninin ilk işçi karıncası sensin. Yiyecekleri işlemek ve depolamak için bir alan inşa etmeliyiz diyor. Tamam, bunları geç. Koloniye gireceğiz. Kur. Vay be, şimdi burası kurulurken bir yiyecek kaynağı bulmalıyız. Tamam, bulalım. Çıkıp dış dünyayı keşfedelim dedi. Arkadaşlar oyun çok güzeldir bence Pocket Ants'ı. İsteyen yükleyip benimle oynayabilir. Durun, kaynak diye belirtelim de. Şimdi topladık, gidiyoruz. Arkadaşlar galiba örümcek var bir yerde. Bu elmasları da toplayalım en iyisi. Hadi gidelim. Arkadaşlar oyunun adı Pocket Ants. Güzel, şimdi yaprağı yiyecek işleme merkezinin içine bırak. Tamam, bırakalım. Galiba bu mantar olacak. Çünkü mantar resmi var ya. Yaprak işleniyor diyor. Oha, dört tane oldu. Şimdi buraya geçelim. Al diyelim. Arkadaşlar böyle götürelim. Böyle götürelim arkadaşlar. Kraliçe karıncaya verelim. Kraliçe karınca bir tane daha işçi karınca yapsın böylelikle. Verelim. Bir tane daha görev tamamlamışız. Galiba buradan ayarlıyoruz işçileri. Arkadaşlar işte buradan yumurta çıkıyor. Bekleyelim. Bekleyelim. Çıkmak üzere. Şimdi yeni bir işçi karınca doğdu. Onu görev yapması için atayacağız. Tamam. Hangi görev atayım? Sırasıyla işçiler mevzuna oradaki işçileri at atayabilirsin. Dur. Yaprak toplamaya yapacakmışız. Onaylayalım. Vay be, işçiler şu andan itibaren yaprak toplayacak. Ta ki sen olarak başka bir görev verinceye kadar. Kadar diyor, sonraki diyor. Dikkat et, bir kaynak tükendiğinde yeni bir kaynak seçmelisin. Tamam, seçeriz. Görev menüsünde ilk görevleri bitir. Kraliçeyi merkeze yükselttiğinde tekrar görüşeceğiz. Tamam. Ne bir görev var? İki adet işçi karınca yetiştir. Tamam, yetiştiririz.
Gel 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 gel. Arkadaşlar gidelim peşinden. Gece oluyor oyunda. Ne hızlı gece oluyor ya. Alalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle kraliçeye götürelim. Bunu da mı yaprağa verelim? Niye tamamlanmadı? Ha, daha bu çıkacak yumurtadan. Şimdi ben de buna birazcık daha yemek getireyim. Kraliçe karınca. Ben galiba kraliçenin elçisi gibi bir şeyim. İlk karıncayım mı arkadaşlar? Alalım. Götürelim. Verelim kraliçe karıncaya. Bir tane daha alıp vereceğim. Alalım. Bırakalım. Şimdi sen de şey topla. Yaprak. Bir tane daha vermeyi deneyelim, alacak mı? Gidiyorum yanına arkadaşlar. Bu işçi de yaprak toplasın. Alalım. Yiyecek işleme yerini yapacakmışız. Yükseltecekmişiz karınca daha da üresin diye. Bakalım neyle yükseltiyoruz? on tane bununla. Oo, on tane toplamamız gerek. İyi, toplayalım. Toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi toplayalım. Arkadaşlar topluyoruz biz de.
Arkadaşlar şimdi gidelim. Karınca yuvasına doğru. Arkadaşlar gidiyoruz. Ee, şimdi mantar alalım. Arkadaşlar dur dur.